Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldin oğlum. Annen MR'a girdi. Bay bay oğlum, bay bay. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar. Evet, yeni gelen arkadaşımız hoş geldiniz. Like atalım arkadaşlar. Duru ablanız MR'a geldi bugün. Ne oldu lan? Allah Allah. Evet arkadaşlar. Serhat hoş geldin kardeşim. Zonguldak Ereğli'ye de selam olsun. Aleyküm selam kardeşim. Nasılsın, iyi misin Serhat? Biz de hastanenin kapısında nöbet tutuyoruz. MR kapısında. Bugün eşimin MR'ı vardı.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelen. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Şu an çatıda iki kişiyiz. Gizem hoş geldin. Ablan MR'a girdi Gizem. Şu an MR'da. 5 dakika önce girdi. Dua bekliyoruz Gizem. Evet, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Gizem burada mısın? Bacım. Burası Kahramanmaraş Elbistan Devlet Hastanesi MR bölümü. İnşallah Rabbim hayırlısına hayırlı haberler almayı nasip eder inşallah hepimize. İki sırada bize. Depremde burada yakalanmıştım arkadaşlar. Morgda. Tam karşı kapı, şu arabanın arka tarafında bir kapı var. Orada. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Sait Emir Kabul. Sağ ol Sait Emir Kukul. Valla işte eşimin MR'ı vardı, oraya geldim kardeşim. MR'ı da alt kat almışlar Bodrum'a. Morguna karşı karşıya. Sait Emir. Nereden katılıyorsun kardeşim benim?
İstanbul'da mısın? Çok güzel. Allah'ım size de yardım etsin inşallah. Like attın mı Sait Emir'im? Ekrana çift tıkla canım benim. Sana zahmet. Evet, çatıdaki arkadaşlarımız tekrar tekrar hoş geldiniz. Buyurun, sohbet etmek isteyen varsa sohbet edelim. Teşekkürler canım benim. Allah razı olsun. Duanı bekleriz Sait Emir. İnşallah eşimdeki tümör küçülme yapmıştır. Kurban olduğum. İnşallah büyüme yapmaz. Beyninde tümör var eşimin. Cümle hastalara şifa versin Rabbim. Sağ ol, teşekkür ederim canım benim. Allah razı olsun. Yayınımız Kahramanmaraş Elbistan'dan arkadaşlar. Elbistan Devlet Hastanesi MR bölümündeyiz. İnşallah Rabbim kimseye şey yapmasın. 1,5 saat sürecekmiş. İki yol girecekmiş. Bir ilaçlı bir ilaçsız. Aleykümselam canım benim. Abone oldun mu Sait Emir bize? Dur ablana. Gülcan hoş geldin. Hoş geldin bacım. Duru Dünya'nın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Eşim olur kendisi. Şu an kendisi MR'da. Gülcan. Nasılsın bacım, iyi misin? Sağ ol, abone misin Sait Emir? Yeni gördüm koçum ben. Ablayın Gülcan MR'ı vardı bugün işte. Beyninde tümör var ya ablayın. Şu an MR'a girdi işte. İlaçlı film, ilaçlı MR'a. İnşallah hayırlı haberler almayı nasip eder inşallah cümle Muhammed ümmetine Rabbim.
Bekliyoruz. Hayat beklemekle geçiyor işte. Like atar mısın Gülcancı? Bacım benim. Ekrana çift tıklar mısın? Sana zahmet Gülcan bacı. Duru ablanı tanıyorsun değil mi? Evet, yeni gelen arkadaşlarımız. Hoş geldiniz çatıdakiler. Vay vay. Like at da git Gülcan. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yeni gelen arkadaşlarımız tekrar tekrar hoş geldiniz. Çatıdaki arkadaşlar. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Oo, hoş geldin Buğra. Teşekkür ederim Gülcan bacım. Hamdolsun. Sen nasılsın Buğra'm? İyi misin inşallah? Halit abi hoş geldin. Nasılsın abim? Aynen aynen, sağ ol kardeşim. Aleyküm selam Alper'im. İşte Buğra, Halit abi, eşim MR'a girdi işte. Bugün MR günüydü. Kahramanmaraş Devlet Hastanesi'ndeyiz, Elbistan. Alper hoş geldin kardeşim. Tekrar. Aynen. Dur ablan şu an ben eşiyim kardeşim. Ben eşiyim. Şu an kendisi MR'a girdi, ilaçlı MR'a. Onu bekliyorum. O da yayın aç dedi. Nasipse açtık. Hayırlısı olur inşallah. İnşallah iyi haberleri alırız. Cümle hastalara Rabbim bu mübarek cuma akşamı yüzü hürmetine şifalar nasip eder inşallah. Ya biliyorum biliyorum. Valla saat işte fazla bir şey olmadı daha. Saat olmadı. 20 dakika falan oldu. Sağ ol bacım, hoş geldin tekrar. Gizem bacım. İşte ilaçlama 1-1,5 saat sürüyor değil mi Buğra kardeşim? Sağ ol, Allah razı olsun abi. Ben de ne olsun işte. Hamdolsun abi, çok şükür. Verdiğine şükür, şükür, şükür edeceğiz abi. Her şeye gelirse şükredeceksin abi, şükür. Dur ablan şu an MR'a girdi Gizem. Bacım hayırlısı olur inşallah. Dua ederseniz. İnşallah hayırlısıyla şeyinde büyüm olmamıştır. Tümöründe.
Bu da Allah'tan geldi diyoruz biz her zaman. Allah verdi, Allah alacak bu canı bedenden. İnşallah çocuklarımızın yüzü su hürmetine, çocuklarımızın yüzüne kurban olduğum Allah. Amin inşallah bacım, amin. Valla şimdi Buğra sen bilirsin kardeşim, bu ilaçla MR diyorlar. Ben bir sefer çocukta girdim İstanbul Çam Sakura'da. Bizim küçük çocukta da kafasında şey var, beyninde kist var. Ana doğuma. Onu sokmadım içeri, ben girdim. Abi nasıl sesler geliyor ya. Katır kutur katır kutur. Yok yok bacım. Şimdi gün içerisinde randevu olmadığı için gece de veriyorlar. Gece 2'de, 3'te, 10'da, işte biz ikini 10'da. Aynen. Rabbim her şeyin hayırlısını nasip etsin. Ölümün bile Allah'ım her şeyin hayırlısını nasip etsin. Aynen, durmak yok kardeşim. Dua edeceğiz. İnşallah, inşallah. Üç tane işte, üç tane çocuk bıraktık evde. Daha en büyüğümüz 12-13 yaşında. En ufağımız 8-9 yaşında. Ortancımız 10 yaşına yeni girdi. İnşallah çocuklarımızın gününü görür. Amin, amin inşallah. Ya bir de bunun ilaç veriyorlar. Sen Buğra bilirsin kardeşim. İlaçla günlük 5 litre, 3 litre. Aha geldi. Herhalde Duru geliyor. Seni göstereyim mi? Biri bitti mi?
Yayın sonuna da gidelim.
İşte iyi huylusunu, kötü huylusunu bilemiyoruz Gizem.
Hadi vedalaş.
Bitti mi?
Bitti.
Biz eve geçelim, evde şey yapalım. Vallahi bodrum katlı bir yerden. Tamam mı? Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Eve geçtiğimizde tekrar yayın açabilirsem bir fırsatta açarım inşallah. Allah'a emanet olun. Şimdi hastaneden eve gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.